Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün Uni'de nasıl havalı ve güzel fotoğraflar atılır bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce beni Uni'den takip ederseniz çok sevinirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, adım It is Amelia, kodum 17 13 26 ve yakında 200 alabiliriz. Ve buradaki beni takip eden bütün takipçilere teşekkür ederim. Takipçilerime. Ve o zaman arkadaşlar, çok da uzatmadan videomuzu geçelim. İlk önce yani güzel fotoğraflar ve havalı böyle güzel yani. Arkadaşlar, bunun gibi fotoğraflar atmak istiyorsanız benim size önerdiğim yer gökyüzünün bu tarafı. İlk yer burası. Şimdi arkadaşlar, şöyle isimleri kapatalım. Yani bence arkadaşlar, elimizde böyle şey olurken hiç güzel gözükmüyor bence. O yüzden yani öyle aynı o pozisyonu çekmek isterseniz bence drone ile çekin. Mesela şöyle bir poz verebiliriz. Tamam, şimdi arkadaşlar ben çektim. Şimdi arkadaşlar, bir tane normal bir emoji koyuyoruz. Bir de koymak istediğimiz emojiyi. Şimdi bu ikisini de tutup böyle koyacağımız emojiyi büyütüyoruz. Bunu siliyormuş gibi yapıyoruz. Ve diğer emojiye de tıklıyoruz ve bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde kaldı. Ama ben bunu getiremiyorum. Niye böyleydi? Bu böyle bir baktı. Bir saniye, tekrar yapacağım. Neden mi çıktım arkadaşlar? Çünkü ben de bug oluyor bazen bunu yaparken. Tekrar yapınca bunlar böyle hareket ettirdiğim anda yok oluyorlar. Şöyle, evet. Şöyle siliyormuş gibi yapacağım. Dur şöyle. Ay. Niye bu yok oluyor şimdi arkadaşlar? Neyse, ben bunu göstermeyeceğim arkadaşlar. Ama normalde bu böyle oluyor ve sonra buradan koyacağınız emoji şu şekilde buradan böyle çekiyorsunuz fotoğrafa. Ama bende nedense olmuyor. Bu neyse. Neyse. Şimdi arkadaşlar, bence fotoğraflarda en güzel filtreler şu. Yani ben bunu sıklıkla kullanıyorum. Bunu bir ara çok fazla kullanıyordum ama artık kullanmıyorum ve bunu arkadaşlar asla ama asla kullanmayın. Onun yerine bunu kullanın.
Şunu da asla kullanmayın bence. Bunu şunlardan koyabilirsiniz, yapabilirsiniz. Ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Ya da şunu mu kullansak? Neyse ben bu kullanayım. Şimdi arkadaşlar şu fotoğraflardaki parıltı nasıl oluyor onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar Friends'i alıyoruz. Ay Allah'ım. Şöyle Friends'i alalım. Bakın arkadaşlar ben de böyle oluyor. O yüzden tekrar çekmek zorundayım. Görüşürüz. Kapıyı kapatmayı unutma. Şimdi arkadaşlar bunu böyle büyütüyoruz. Sonra arkadaşlar koymak istediğimiz köşe şu şekilde getiriyoruz. Ve hazır. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar şu anda daha demin çok iyi belli olmuyordu. Şeyse şu yılı. Neyse. Bir saniye şuradan şu efekti seçelim. Şimdi arkadaşlar böyle yaptık. Ve böyle kalbi getirip böyle küçülterek, bayağı bir küçülterek kişilerin yanağına koyarsanız çok güzel durur. Mesela ben burada kendi yanağıma koydum. Ve arkadaşlar böyle hani çerçevede böyle ya çift böyle iki yanda. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu bizim çerçevemiz ya. Şuralarda ve şuralarda böyle çizgiler oluyor. Onu da şurada gördüğünüz saatlerden büyüterek yapıyorsunuz. Ama ben şu an onu yapmayacağım. Arkadaşlar şöyle şunu alıyorum. Şöyle büyütelim. Biraz küçülteyim. Şöyle düz yapayım. Şöyle birazcık küçültelim. Şimdi arkadaşlar bir tane daha alacağım. Arkadaşlar bence bu fotoğraf çıkartmaların şeyde bence daha fazla olmalıydı bana göre. Bence çok yetersiz 5 tane. Evet şimdi arkadaşlar ben bir tane daha Friends'in şeyinden yapacağım. Şöyle büyütüyorum olabildiğince.
Sonra bunu getiriyorum buraya. Şöyle. Heh, tamam, çok güzel oldu ve ben efekti değiştirme kararı aldım. Şöyle güzel durabilir ama kart güzel durmuyor. Neyse, bence böyle güzel oldu. Fotoğrafın çıkartma sayısını doldurduk. Şimdi bunları satın alıyorum. Ve bitti. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim şuradaki fotoğrafı nasıl yaptığına. Arkadaşlar evinize geliyorsunuz ve evinizde kendi neydi onun ismi? O avatar şeysi var ya, evin içine konulabilen. İşte ondan kendinizi yapıyorsunuz. İstediğiniz yere götürüp dans falan yapıyorsunuz. Sonra çekiyorsunuz. Bitiyor. Evet, bunu kısaca anlatmak istedim. Çünkü yapmak istediğim başka bir şey var. Şöyle şu küçük evi çıkartalım. Bu küçük ev bence ideal çekmek için. Sonra düzelteceğim arkadaşlar bunları. Yaptıklarımı. Çünkü arkadaşlar burada bu kardeşimin yaptığı bir evde, hatta videosu da var. Gidip izleyebilirsiniz. Bunları geri yapacağım. Evden çıkmadığım sürece bunları geri koyabileceğiz. Tamam. Şimdi şöyle duvarları boyayacağım. Şimdi yapacağımız rengi seçelim. Siyah olmasını istiyorum ben. Siyahım aslında yok sanırım ama bilmiyorum. Ay. Cam açık olduğundan kapıda aralanıyor haliyle. Evet. Şunu kullanayım. Ay. Tek bu duvarlara uygulayacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar süslemelerden şu tablolardan koyacağım. Tablolara ihtiyacım var. Tablolar nerede? Geçtim değil mi tabloları? Arkadaşlar artık o tablolardan ben de bakın 38 tane olmuş ya. Şöyle yapalım da üstü gözükmesin. Şimdi arkadaşlar bundan bir tane daha şöyle şu şekilde duracak. Şimdi arkadaşlar bunu siyah yapacağım. Benim siyah bir şey verdi. Ha. Bu. Seçelim bunu. Evet, bence şu an gayet siyah. Bir saniye arkadaşlar. Ben bir tane daha ekleyeceğim.
Şöyle ekleyelim. Çünkü 6 şey kalmış. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorum. Şimdi sanırım bir saniye arkadaşlar, aklımda bir şey var, inşallah olur. Neyse. Şimdi şunu getirebildiğim kadar şey getireceğim. Hayır, tam olarak şurada durmasını istiyorum. Neyse tamam, olabildiği kadar yapalım. Arkadaşlar karakterin eline istediğiniz bir şey verin ve dans ettirebilirsiniz. Bu yaptığım şeyi simsiyah bir şekilde yapacağız. Şu dans etsin ve elinde de çantadan bir şey olsun. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tamam arkadaşlar, aklıma bir şey geldi. Benim favorilerim burada duruyor mu? Tamam. Evet, ben şu gitarı alsın ve farklı bir dans ettireceğim. Şunu dans ettireceğim. Arkadaşlar şöyle gelelim. Gel gel gel. Bana yaklaş yaklaş yaklaş. Tamam. Buradan çekeceğim şimdi. Şöyle bir tane çekeceğim. Öylesine. Sonra bunu yok edeceğim ve arka plan çıkacak. Bir şey soracağım. Şimdi şuraya tıklayabilirsem. Bakın bende de açıldı. Arkadaşlar bakın bende açıldı. Bakın dans edebiliyorum. Şimdi bunu farklı bir şekilde yapacağım. Arkadaşlar aklımdaki fikirden vazgeçtim ama gösterdiğim şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi bunları geri silelim. Şöyle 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 koyalım. Şunları pembe yapalım. Şimdi hatta vazgeçtim. İleri alalım şunları. İleri, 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 ileri. Tamam. Şimdi duvarlardan başka bir şey seçeceğim. Bu olsun. Sadece burası boyansın. Tamam. Şimdi seçtim. Bunu başka bir yere alalım. Şuraya alalım. Burada dursun.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle geliyorum. Güzelce. Arkadaşlar siz istediğiniz evinizin bir yerine şu şekilde durup şöyle yapalım. Ay. Heh, şöyle. Drone'u yakınlaştıracağım ben. Şimdi buradan buradaki şeye tıklıyorsunuz. İşte dansları falan seçiyorsunuz. Yani burayla oynayın siz birazcık. Şimdi şöyle yapalım. Bakın danslar açıldı. Ve arkadaşlar şimdi ben şey yapmak istiyorum. Nerede o? Heh. Tam bu şekilde bakın evin her şeyi açıldı falan. Bence böyle şu an çok güzel duruyor. Ben yine aynı filtreyi seçeceğim. Çünkü arkadaşlar üstlerim siyah olduğu için siyah görünmesini istiyorum. Şimdi arkadaşlar daha demin dediğim şeyi yapalım. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar yapabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Şunu bir alacağım. Şöyle çevirelim. Ay Allah'ım. Şunu artık şöyle yapalım. Bakın ay. Şimdi arkadaşlar buraya bir şey ekleyebiliriz bence. Durun arkadaşlar bunu geri koyacağım. Ama ilk önce şunu bir tamam. Biraz daha. Ay. Bunu atmam gerekiyor. Allah'ım çok gıcık oluyorum ya. Arkadaşlar normalde bazı videolarda gerektiği zaman bir şeyler söylemek istiyorum yani benim hakkımda. Ama arkadaşlar diyorum ki arkadaşlar benim soru cevap videom vardı ama arkadaşlar yani o kadar az geldi ki soru. O yüzden ben de o videoyu silmiş miyimdir hatırlamıyorum. Çünkü bayağı eski bir video. Neyse işte onun için saklıyorum. Tekrar yapacağım. Şöyle küçültelim. Kalp yapalım.
Aklıma bir şey geldi. Mesela böyle arkadaşlar iki tane kalp kullanarak şöyle benim yaptığımı yaparsanız şöyle küçültelim, küçültelim. Böyle kurdele yapabilirsiniz benim gibi. Bence bu şekilde şu an çok güzel duruyor. Bir şey ekleyebilir miyim bakacağım. Zaten son bir tane kalmış. Arkadaşlar bu arada mesela gözünüzü gözükmek için falan şöyle yapabilirsiniz. Ama ben yapmayacağım. Arkadaşlar daha deminki bug'ı deneyeceğim. Deneyeceğim, harbiden deneyeceğim. F doğru ya. Neyse arkadaşlar ben şu an çok güzel gözüküyor. O yüzden bunu paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle mükemmel fotoğraflarımız var. Burada arkadaşlar bu siyah ekranı nasıl yaptığımı ve bunu yaptığımı göstereyim sen. Arkadaşlar şu çok kötü duruyor ya. Şimdi buradan bunları değiştirelim. Hayır şunu mesela kalıyor. Tamam. Şimdi bir de duvarlardan şu kedi nerede? Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim buradaki ay, oha dolabın içine girdim. Çıkamıyorum. <laughs> Tamam, inşallah araçla çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Yani ben şimdi buranın içinde mahsur mu kaldım? Çıktım. Şükür. Şimdi seni de evden kaldırabiliriz. Kaldırdım. Evet arkadaşlar şimdi bir bug daha göstereceğim. Ay bug diyorum ya, bir fotoğrafın nasıl yaptığımı daha göstereceğim. Şimdi ben bu sürpriz kutuyu alıp almadığımı çok hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle aldım. Evet almışım. Şimdi buraya geldim. Bir saniye, ben seviyorum yazmıştım. Siz istediğinizi yazın. Ben şimdi çok sevimli yazacağım. Çok sevimli. Hemen şöyle drone ile şu istediğim gibi çekebilirsiniz arkadaşlar. Siz çekin yeterli. Filtrelerden bunu seçiyorum.
Ve şimdi arkadaşlar kaplayacağız bunun her tarafını. Ben böyle kaplarken çoğu zaman nerede o ya? Heh, bu. Bunu kullanıyorum. Çünkü bunun şurası bayağı bir geniş. Yani büyük böyle. Bu bayrak. Tamam. Bakın oldu şu anda. Şimdi şunu seçeceğim ben. Bu sefer buna ihtiyacım var. Sadece bu yazı kalacak şekilde her yeri böyle bayraklarla, siyah bayraklarla çevreliyorum. Tamam, bana zaten iki tane bayrak gerek. Ve zaten bir tane de bayrak koyma hakkım var. Bir tane yetecek. Şimdi son olarak bir tane bayrak koyuyorum ve işimiz bitiyor. Şöyle. Şöyle tamam. Bakın arkadaşlar şu anda hazır. Bunu akışta paylaşıyorum. Bunu sonra sileceğiz. Şimdi evime gitmem gerekiyor. Giderse. Durun arkadaşlar, fotoğraf olan bir evime gideyim. Video 20 dakika oldu maşallah. Subhanallah. Tamam, bunu seçeyim. Şuraya bu evin gir hadi. Tamam arkadaşlar, bakın bu da şu şekilde. Şuraya basalım. Çok sevimli. Şimdi arkadaşlar şöyle yaklaşıyorum. Baya baya. Heh, şöyle. İlk önce böyle çekiyorum. Sonra yok ediyorum ki burası gözüksün. Birazcık geri gitmem gerekiyor. Şöyle. Evet, bence şu anda çok çok iyi. Silelim.
Biraz çok az yaklaşayım. Bence şu an çok iyi. Heh, evet bakın. Şöyle. Hı hı. Tam olarak böyle. Bir saniye arkadaşlar bir şey yapacağım. Şimdi bunu böyle yaptım. Ay. Şöyle basabilirsem şuraya. Hı, evet bunu seçeceğim. Bakın böyle oldu. Biraz daha şey yapalım. Ay. İyi vazgeçtim. Ay. Neyse arkadaşlar işte bu şekilde yazılı fotoğraf çekiliyor. Ben bunu süslemeden direkt paylaştım ama neyse. Şunu silebiliriz artık. Keşke bu siyaha da ihtiyacım yok. Çünkü arkadaşlar nasıl yapacağımı biliyorum zaten. Evet arkadaşlar bu şekilde fotoğraflar bu şekilde çekiliyor dedim. Arkadaşlar mesela bu fotoğraf arkadaşlar şurada kıyafetlerin kiralanan yerinde orada çekebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi size bir fotoğraf göstereceğim. Arkadaşlar bu bug olmuştu bu arada. Yoksa bunun nasıl çekildiği hakkında fikrim yok. Arkadaşlar bunu da arkadaşlar kalplerle yapıyorsunuz falan. Bunu arkadaşlar şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu evde petinizi uyutuyorsunuz ya da bir yere koyuyorsunuz. Petiniz böyle bu şekilde yanınızda duracak ve petinize isim yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar kalplerle kaplıyorsunuz her yere. Sonra istediğiniz gibi süslüyorsunuz. Kalplerle kapladıktan sonra arkadaşlar tekrar daha deminki gibi buradan böyle çekip sonra tekrar kalplerle kaplayabilirsiniz fotoğrafın şey sınırı dolarsa ya da oradan süsleyebilirsiniz. Yani arkadaşlar bu fotoğraf panoları çok iyi oluyor. Ama yani bu kadar fazla vermesi de çok gereksiz. Şöyle çıkartalım. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Umarım video çok faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.